Ben buradan bizim askeri komutanlarımıza, askerlerimize, askeriye adına düşünen, proje üretenlere seslenmek istiyorum. Diyorum ki bağışıklık sistemi bugün sizin surlarda nöbet tutmanızdan daha ehemmiyetli hale gelmiş. Sizin oluşturmuş olduğunuz füze sistemlerinden, SİHA'lardan, İHA'lardan daha önemli hale geldi. İnsanlarınız içeriden vuruluyor. Çünkü bağışıklık sistemleri bitirildi. Yarın bir gün yukarıdan bir uçaktan bir kemikal şey atıldığı gibi bir virüs atıldığında veya yani havadan bulaşacak bir virüs atıldığında hepimizin bağışıklık sistemi çökertilmiş durumda olduğundan patır patır döküleceğiz. Neyle çökerttiler bizim bağışıklık sistemlerimizi? Tohumlarımızı bozarak, harsı bozarak. Hars dediğimiz için sadece tohum girmez, sebze de girer. Pazı pazı değil, ıspanak ıspanak değil, demir içermiyor. İnsanlarımızın bugün ayakta duracak halleri hepsi yorgun. Neden? Çünkü demir vermesi gereken hiçbir sebzede demir yok. Çinko vermesi gereken hiçbir meyvede çinko yok. Neden yok? Bir şekilde zaten tohumlar öldürüldü. Bu GDO'lu tohumlar topraktan alması gerekeni alamıyor ve böylece bu milletin özü çürütüldü. Yarın bir gün herhangi bir elektronikçe bir biyolojik saldırı yapıldığında sen sınırlarda beklemişsin, senin tomahawkların varmış, senin efendim işte füzelerin varmış, şunların varmış, hiçbir manası yok. Patır patır insanlar evlerinde ölüyorlar ve ölüyorlar. Şu anda da ölüyorlar. Yani normalde bunlara karşı asıl bir strateji geliştirmek gerektiğine inanıyorum. İnsanın bağışıklık sisteminin artık milli güvenlik sorunu haline gelmesi gerektiğine inanıyorum. Ben buradan Hulusi Akar'a da sesleniyorum. Onun emrinde bulunan sosyal, çünkü bizim normal yani Milli Savunma Bakanımız. Milli Savunma. Milli Savunma beni koruyacaksın. Emrah'ı koruyacaksın. Hasan'ı, Fatma'yı, Hüseyin'i koruyacaksın. Koruma budur. Sen birileri içeriden beni hackliyor, birileri beni içeriden çökertiyor, sen sınırları tutuyorsun. Hiç manası yok ki. Bir gün gelecek, bir anda patır patır insanlar dökülecek ve kum torbasına dönecekler. Şehirlerimiz boşalacak. Hangi şehri koruyorsunuz, koruyacaksınız? Bu iblisin insanlara yaptırmak istediği budur ve teknolojinin kullandığı taraf yönde budur. Biz de diyoruz ki mümkün mertebe fıtri kalın, mümkün mertebe doğal beslenin, mümkün mertebe bağışıklık sisteminizi güçlü tutun ki ileride gelecek olan bu teknolojik saldırılara karşı, bu biyolojik saldırılara karşı dayanabilirsiniz. Çünkü bu milletin büyük bir rolü var. Günlerin sonunda Yevmul Melhame'de gerçekleşecekler iyiliklerle kötülükler mücadelesinde bu toplum, bu halk merkezin merkezinde olacak. O yüzden de bize daha kuvvetli dayatılıyor.
Bizim üstümüze çok daha kuvvetli geliniyor. Bu bir realite. Ben yani şunu hemen hani siyasetçiler her şeyi hemen dış güçlere bağlıyorlar. Ben buna bağlamıyorum. Bu dış güç sadece bize yönelik değil. İnsanlığı bitiren bir güç.
Evet.
Acil, acil, acil kaydıyla insan olanların, fıtri olanların bu Deccal komitesine karşı, bu zındıka komitesine karşı uyanması gerekir. Teknoloji değil derdim. Saldırdım teknoloji değil. Bunlar işte enerji menerji de istemiyorlar. Para ellerinde, enerji ellerinde. Bunların derdi insanı bitirmek, insanı bitirmek. Bize diyor ki dünyanın sonu geliyor, kendisi gidiyor, milyarlar milyarlar hektar şey alıyor. Adını sen söyle.
Arazi, arsa alıyor.
Toprak alıyor. Ben size sesleniyorum.
Evet.
Ben size, ya bu millete de sesleniyorum, yalvarıyorum. Dedenizden babanızdan kalma bir avuç toprağınız varsa bırakmayın. Suların bulunduğu yerlerde bulunun. Akan sular gelecekte yeryüzünün kanı olacaktır. Bir varil, bir varil petrol verecekler size bir bardak suyunuzu almak için. Bunlar bugün hepsi Kur'an-ı Kerim'de haber verilmiş şeylerdir. Ben bir eskatolojiden bahsediyorum. Ya zaten artık görülmeye de başladı. Önümüzdeki dönemde dünya savrulup gidecek. Kıtalar birbirine girecek. Geçen bir programda söyledim. Sizinle konuşarken mi söyledim bilmiyorum. Yok hayır, kürsü programında söylemiştim. Dedim ki Mehdi ile Deccal savaşı vardı bugüne kadar. Irak'ı ona verdik, Suriye'yi ona verdik. Bizim Türkiye'nin yani son 50 yıldır sürekli terörle uğraşıyor olması onun neticesiydi. Çünkü Arz-ı Mevud adı altında bu iblis burada bir mekan açmak istiyor. İsrailoğullarının kendisine yaptığı hizmete binaen o da onlara hizmet etmek istiyor. Boşaltacak ve buraya İsrailoğulları getirecek. Getirecek mi? İsra suresinin 102.
Getirilir.
ayetini okuyun. Orada diyor ki Cenab-ı Hak lefifa sizi buralara getireceğim. Yani burada faturaları kesecek. Ama buraya getirilmeden önce buna getirilmeleri gerekiyor. Hazreti İsa çıkacak, Mesih diyoruz ve Deccal'ın belini kıracak. Ne demek Deccal'ın belini kırmak? Mehdi ne demek? Deccal ne demek? Bunları ne Müslümanlarımız anlıyor ne de dindarlarımız anlıyor. Yani bir adam çıkacak, efendim işte kafir bir adam, alnında Hazar kafir, bu kafirdir diye yazıyor. Eli delik, gözü delik, bir atı var, ufka basıyor. Ondan sonra bir ses, yani öldüğü zaman veya bir iş yaptığı zaman işte bağırıyor bir delikli dikili ağaçta, dikili taştan bağıracak, bütün dünya duyacak. Şimdi siz radyo sistemini, efendim telekomünikasyon sistemini ne güzel tarif ettiniz.
Bilmiyorsanız.
Ya diyoruz ki mesela diyor ki Deccal diyor sizin hayvanlarınızı alıp semirtecek diyor. Ya kardeşim bugün zaten obezlik dediğimiz şey başlı başına bağışıklık sistemini imha eden bir alandır. Yani buğday tehlikeli, sebze tehlikeli. Her birisinin tabiatıyla oynayarak, hayvanlarımızın tabiatıyla oynayarak diyor ki bir hayvan, bir baş, yani bir inek bir köye yetecek kadar süt verecek. Buraya gelmedi mi?
Geldi.
Ha, geldi. Diyor ki işte ürünlerini daha çok verecek. Deccal bunu yapacak. Ben yapacağım diyor. Ürünlerini daha çok verecek diyor. Hayvanlarını daha çok süt verecek diyor. Etleri bulunacak. Hadiste anlatıyor bütün bunlar. Biz bütün bunları görüyoruz ve hala Deccal bekliyoruz. Deccal insanlığı yok etmek için kurulmuş şu teknolojik tuzaktır. Bunu söyleyince ben teknolojiye karşı çıkmıyorum. Teknolojinin atom bombası olarak kullanılmasına karşı çıkıyorum. Atomun parçalanması, ondan sonra atom altı parçacıklarının tespit edilmesi insanlık için çok büyük bir merhaledir. İnsan kendisine ve evrene dair bilgilere sahip oldukça, Adem cahiliyetin cehlinden kurtuldukça, Adem ilim sahibi oldukça İblis onu azdırarak meyveyi yedirmeye hazırlıyor. Şimdi yakında Adem ile Havva tekrar elma yiyecekler ve buradan sürülecekler. İnsanlık bitecek. Şimdi bu şeyden sonra göreceksiniz nüfus hızla düşüşe geçecek.
Hı hı. Evet.
Hızla düşüşe geçecek ve
Evet, zaten bilimsel olarak da söylendi hocam.
evet.
Araştırma şirketleri insan nüfusunun dünya genelinde hızlı bir düşüşe, özellikle 2025 yılında çok ciddi bir düşüşe geçeceği yönünde raporlar sunuyor.
İşte bugün bize zerk eden büyük bir kısmının neticesi bu olacak. Maalesef sonra göreceğiz. İnşallah ben yanılıyorumdur. Yanılmayı canı gönülden isterim ama tahmin ediyorum biz oltayı yuttuk. İnsanlık oltayı yuttu. Şimdi geriye dönüşler olacaktır ama artık Bağdat harap olur mu bilmiyorum. Allah bize merhamet etsin.
Allah korusun.
Adem'i hackledik.
Şimdi
Adem hacklendi. Adem hacklendi. Adem artık yavaş bir şekilde eğer mevcut olanlar bunlara karşı bir tavır koymazlarsa bu deccaliyet ile Mesih Savaşı başlayacak. Ben aslında onu anlatacaktım. Şimdi mesela bugüne kadar Orta Asya'da, yani Orta Asya dediğim Güneybatı Asya'yı düşündüğümüz zaman bütün kavga buradaydı. İslam dünyasındaydı. Şimdi artık kayacak. Bak net söylüyorum. Bundan 15-20 sene sonra yeryüzünde hükmü geçecek toplumlar. Amerika gerçekten güçlü bir devlettir. Eğer Allah bunlara bir şey, kendisi bir şey musallat etmezse, ki ben edeceğine inanıyorum Ad kavmi, çünkü bu çağımızın Ad kavmi Amerika'dır. O da Ad da 76 yapıyor, ABD de 76 yapıyor. Rakam itibariyle söylüyorum. Çünkü onlar da şey demişlerdi, yeryüzünde bizimle baş edecek kim var demişlerdi. Amerika'da yeryüzünde bizimle baş edecek kim var diyor. Bütün okyanuslarda hakim durumda. Bütün okyanusların hem ticaret yollarını hem enerji kanallarını ele geçirmiş durumdalar ve istedikleri zaman her yere de ulaşabilecek bir düzendeler. Bu bir realite.
Eğer Cenab-ı Hak bunlara bir beşaret göstermezse, bir şey göstermezse önümüzdeki 50-60 yılda bunlar yine yeryüzüne hakim olacaklar. Evet, Çin yükseliyor ama Çin şey olarak coğrafi manada bir açılım yapacak durumda değil. Alt taraftan zaten kilitlenmiş vaziyette. Yani kapatılmış o bölge. Üst tarafta bildiğimiz işte Sibirya var. Daha ne yapacak yani?
Ya.
Şey bir taraf. Batı tarafında Himalaya, evet, batı tarafında Himalayalar ile kuşatılmış.
Ancak bu tarafa.
Ancak Doğu Türkistan üzerinden, Kazakistan üzerinden İslam coğrafyasıyla oradan bir açılım yapabilir. Dolayısıyla Türkiye'ye muhtaç, Türk halkına ve Türk şeyine muhtaçtır. Cenab-ı Hak da coğrafyayı böyle yapmış. Zaten Çin bugüne kadar kendi yerinden hiç kıpraşmadı, hiç çıkmadı. Yeni yeni çıkacak. Büyük ihtimalle çıkacak. Çıkabilmesi için de limanları olması gerekiyor. Şimdi onu yapmaya çalışıyor. Ama bu limanların hepsi aynı zamanda Amerika tarafından bloklanmış vaziyette. Üst tarafta Rusya var. Rusya ile Çin ittifak etmezlerse Amerika zaten ikisinin hakkından gelir. Geliyor da. Ancak bu dengede eğer gerçekten Amerika bu bölgede kendi stratejilerini sürdürebilmek istiyorsa Türk Cumhuriyetlerinden, Türkiye Cumhuriyetlerle, Türklerle işbirliği yapmaktan başka bir çaresi yoktur. Bunu yani hem coğrafya söylüyor, hem stratejik şeyler söylüyor, hem de insan, yani şu coğrafya üzerinde insan dağılımı buna bakıyor. Bu millete yeniden iş düşecek. Savaşlar birkaç yerde olacak. Benim kanaatim. Bu yani şey olarak bakıyorum. Yani normalde çok çok öyle ekonomik değil belki bu söylemim ama coğrafya ve eskatoloji üzerinden bakıyorum.
Neresi hocam?
Çin'in eteklerinde Tayvan ve Kore, Rusya'nın eteklerinde Ukrayna ve Türkiye Cumhuriyetler, Amerika'nın eteklerinde Meksika. Kavga buralarda kopacak. Bu Mehdi Deccal kapışması değil.
Ne kadar bir süre içinde hocam?
Mehdi Deccal kapışması değil. Bu Mesih Deccal kapışmasıdır. Yani artık Mesih ile Deccal kapışacaklar.
Mesih Deccal.
Bu şu demektir. Mesih ile Deccal demektir. İnananlar ile inanmayanlar veya yani seküler bir dünyayı, tanrısız ve ahiretsiz bir dünyayı düşünenler ile ahlakı, erdemi ve insaniyeti koruyabilmiş ve bu da hala bu noktada bir şey olan insanlar bunların gerçek yüzlerini ortaya çıkarmaya başlayacaklar.
İnan.
Kavga asıl şimdi burada olacak. Çünkü iblis kolay kolay bu deccaliyeti bırakmak istemiyor. Fakat insanoğlu yani Mesih onun hakkından gelecek. Mesih'in onun hakkından gelmesi demek nasıl ki ben Mehdi'yi şöyle anlıyorum. Müslümanlardan alınmış İslami umdelerin, İslami hayat tarzının bir şekilde yeniden alınması olarak Mehdi'yi görüyorum. Mehdi bizden alınmış İslam'ın erdemlerinin, güzelliklerinin, nimetlerinin, Müslümanca yaşama pratiğinin yeniden Müslümanlara getirilmesi işidir. Mehdiyet budur. Mehdiyeti böyle anlamazsanız hiçbir şey anlamazsınız. Mehdi gelecek de işte bilmem ne yapacak da şöyle yapacak da ordusu vardır, yıkacak. Mehdiyet bir sağduyudur. Ve bu sağduyu modernizm adı altında, modernlik adı altında rüşvet verdiğimiz ve modern olalım diye rüşvet verdiğimiz şeylerin, çünkü modernlik bize bir şey getirmedi, ne huzur getirdi ne bir muvaffakiyet getirdi. Bunun yeniden insan Müslümanlara, İslamiyet'in, bizden alınmış olan İslamiyet'in yeniden Müslümanlara geçmesi çabasıdır.
Geçmesi.
Din sahasında, siyaset sahasında, askeri sahada ve hayat sahasında. Bu dört alanda birileri gelecek, bizden alınmış olanların tekrar bize iadesini sağlayacak. Bunun adı Mehdiyet'tir. Deccaliyet ve Mesih kavgasına geldiğimizde de Deccal sekülerizmi yeryüzüne dayattı, inkar uluhiyeti yeryüzüne dayattı, tanrısızlığı ve ahiretsizliği fikri dayattı ve bunun neticesinde liberalizm, sekülerizm, komünizm, sosyalizm gibi kutsalları hiçe sayan, mukaddesi yerle bir eden, dinleri tahrip eden, Tanrı tanımaz ve tamamen menfaate dayanan, zerre kadar vicdanı olmayan bir hayat tarzını getirdi. Gücü olan aynı zamanda kendisini haklı bulduğu bir dünya var etti. Mesih ise yeniden insanı ve bilimi Tanrı ile barıştıracak olan yaklaşımdır. Bu da en fazla 2027'lerden itibaren kendisini net hissettirecektir. Allah'ın izniyle. Dolayısıyla diyoruz ki iyiler hareketine dikkat edin. Hatta benim birçok dostlarım vardır sağ olsun senin gibi. Amerika'da, Kanada'da, Fransa'da, Almanya'da, İngiltere'de. Ben onlara şunu söyledim. Yani bakın Mesih şu demektir. Kur'an'a doğru bir yönelim var. Bu Kur'an Müslüman olmak değildir. İlla Müslüman oldum demiyorlar. Ama bu insanlar hak arayışına girdiler. Tevhid ve hakikat arayışına girecekler. Ve bunlar birinci sıfatları bu Deccal'ın bize dayatmış olduğu envai türlü operasyonlara dur diyecekler. Diyecekler ki bırak insan, insan olarak kalsın. Sana ne Human 2, Human 3? Sana ne? Uzaya bilmem ne göndereceksin. Sana ne? Sen tanrı mısın? Gidip atmosfere şey atacaklarmış. Ne ismi? Kükürt atacaklarmış.
Kükürt.
Sana ne? Diyecek insanlar çıkacak. İşte bunlar bunu durduracak. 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 Ve sonra bunun neticesinde bir kapışma gelecek. Hazreti Peygamber buna Melhame-i Kübra diyor. Melhame-i Kübra, Mesih ve Mehdi ittifakıyla Deccalizmin yerle bir edilmesidir. Kısa bir müddet tam bir adalet olacak. Fakat iblis insandan insanın tabiatını çözmek, Matrix'ini ele geçirdiği için kısa bir müddet sonra yeniden bir moda ile inkar-ı uluhiyet galip gelecek ve 2083'ten itibaren yeryüzünde herhangi bir dinin etkisi kalmayacaktır.
Tekrar.
İnananlar da kendilerini saklı tutacaklardır. Ha ondan sonra işte o Kur'an-ı Kerim'de o kıyamet sahneleri artık gelmeye başlayacaktır. Bu da 2083'ten sonradır. Herkes bir şey yapıyor. İşte şu geliyor 300 yıl daha sonra, 400 yıl daha sonra olacak, 1000 sene sonra böyle olacak. İşte dünya yay çağına girdi. Evet, yay çağına girdi. Yay çağından sonra bu ok fırlayıp gidecek. Bu ümmetten artık eser kalmayacak. En fazla 2127-2130'lara kadar. Ondan sonraki ümmet kıyamet çağıdır. Yani parçaların bizden kopup gittiğini görecekler. Dağların yerinden oynadığını görecekler. Efendim dağ patlamalar, yanardağların ta baştaki gibi, yani bu çünkü kuvvet kelimesi geçiyor. Kendi üstüne kapanmak, ta baştaki gibi içindeki alevlerin, patlamaların, çatlamaların gündeme geldiği bir dünyaya doğru gideceğiz. Çünkü o dehşet içerisinde ve bunu televizyonlardan izleyeceksiniz veya belki göreceksiniz. İşte bugün şurası koptu, bugün burası koptu ve zangır zangır freni patlamış bir araba gibi dağ bayır giden bir dünya ile karşılaşacağız. Sonra gidecek bir seyyara kafasını çarpacak ve iş duracak. Şimdi biz mesela etrafımıza bakıyoruz ve bazı şeyleri gördüğümüz, bütün gördüğümüzden ibaret zannediyoruz. Şimdi ayın güneşten ışık almadığı zamanlarda biz gökte ayı görebiliyor muyuz?
Hayır.
Şimdi mesela hilal şekline geldi. Tam hilal şekline. Bir tarafı aydınlanıyor. Öbür tarafını görebiliyor muyuz?
Hayır.
İşte böyle ışık almadığı için veya ışığa duyarlı olmayan etrafımızda müthiş kütleler var. Ben sana enteresan bir şey söylüyorum. Yani burnumuzun dibinde öyle kütleler var dönüp duruyor ki ışığa duyarlı olmadığı için biz onları göremiyoruz. Ancak ışığın temas ettiği zaman biz görebiliyoruz eşyayı. Çünkü ışığın temel vazifesi eşyanın görülmesini sağlamaktır. Etrafımızda görmediğimiz, ışık almadığı için veya ışığa karşı duyarlı olmadığı için tıpkı radar savar şeyler, maddeler gibi etrafımızda öyle dev kütleler var ki bir anda herhangi bir şey küt diye görmediğimiz bir şeye bir ne diyor bu denizde dolaşan buzul şeyler ne diyorlar? Buzdağı.
Bu buzdağları
Evet, görünmeyen bir buzdağına dünyamız toslayacak ve duracak. Tersine dönmeye başlayacak. Artık güneş batıdan doğuyor. Yani güneşin batıdan doğması bilimsel olarak da bir realitedir. Güneşin batıdan doğması teknik ve fizik olarak da bir realitedir. Onlar ne zaman olacak? 1200, yani şunu bir de 2083'e kadar hala insanın insan olmak, insan kalmak, iman üzerinde kalmak bir şey olacaktır.
mücadelesi.
Bir dönemi olacaktır ve bu da kuvvetli bir mücadeleden sonra gelecektir. Ama insanlık Artık sonuna doğru yaklaşıyor. Bu dünyayı mı iptal eder Allah? Başka bir dünyaya mı gönderir? Bu insanoğlu o döneme kadar dünyanın zora girdiğini görüp bir
Başka gezegen.
fülkil meşhun dediğimiz uzayda gidebilecek bir gemi var edip dünyanın üstündeki atmosferi o uzay gemisinin içine koyup bir Adem ile bir Havva'yı başka gezegene mi gönderir? Böyle biter. Yoksa bu dünyayı mı harap eder? Ben onu bilmiyorum. Ama bu neslin artık sonu geldi. Bu astrolojik olarak da bu neslin sonu geldiğine dair çok kuvvetli rivayetler var. Şimdi mesela Mordak gezegeninden bahsedilir.
Marduk. Marduk hocam.
Marduk
Marduk.
gezegeninden bahsediliyor. Şimdi esas Nibrum deniliyor ama Marduk işte.
Nibiru Marduk.
Şimdi normalde dünya için güneşimizin doğduğu bir yeri düşün. Yani evrenin neresinden ortaya çıktı? Samanyolu galaksisi nereden çıktı? Samanyolu galaksisi nereden doğdu? Ve bu evrenin neresine doğru hareket etti? Çünkü güneş yerinde durmuyor. Andromeda da yerinde durmuyor. Veyahut efendim güneşimizin etrafında döndüğü Vega yıldızı. Ona Şems-i Şumus demişler. Vega yıldızının üzerinde etrafında dört tane daha bizim güneşimizden başka dört tane daha güneş var. Bunların hepsi Vega yıldızı etrafında dönüyorlar. Ama Vega yıldızı da yerinde durmuyor. Bu da akıyor. Güneş de akıyor. Dolayısıyla dünyamız da bu güneş ile birlikte akıyor. Bu güneş, bu dünya adeta Cenab-ı Hakk'ın donanma gemisi gibi muhteşem donatılmış üstündeki varlıklar ile birlikte şu alem deveranında, şu alem denizinde, okyanusunda gezdiriliyor. İlahi esrarı Cenab-ı Hakk'ın böyle hayret hem korunuyor hem temaşa ettiriliyor.
Korunuyor sanki.
Yani mesela geçmiş çağ bir cumhuriyetler çağıydı. Cumhuriyet fikri dünya gemisine yüklendi nimet olarak. Bu dünya bir gemi gibidir. Asır asır, zaman zaman bir limana yaklaşır, bir fikir yüklenir. Yeni bir fikir yüklenir. Vahşetten esarete geçtik. İşte bedeviyete, bedeviyetten esarete, esaretten efendim işte krallıklara dediğimiz yani o işte krallıklar ve imparatorluklar çağına geçtik. Oradan geçtik mesela cumhuriyetler çağına. Şimdi cumhuriyetler de bitiyor. Yeniden köylere, yeniden bir şehir sitelerine doğru gidiyoruz. Çünkü bu dünya bir gemi. Bu transatlantik büyük gemiler vardır. Türkiye'ye geliyor. Türkiye'den ne yüklenecek? Ne alır? İşte baklava alırsın, efendim lokum alırsın, şunu alırsın, bunu alırsın.
Fındık.
Fındık fıstık ne alırsın? Yunanistan'a gidersin ne alırsın? Rakı yüklersin, şunu yüklersin, bunu yüklersin. Mısır'a gidersin ne alırsın? Nil'de de güzel balıklar vardır. İşte Şeyler vardır, piramitler vardır. Onlarla ilgili şey alırsın. Zimbabwe'ye gidersin, Malezya'ya gidersin. Her bir kıtada, her bir limanda farklı farklı meyveler, farklı tadlar, farklı hazlar vardır. Aynı şekilde insanlık tarihi boyunca bu gemi asır asır farklı limanlara yüklenerek farklı fikirler, farklı teknolojiler yüklendi. Bugünkü teknoloji benim babam şak diye ve dedem şak diye görseydi bayılır düşerdi. Bugün insanların para kazandıkları mesleklerin binde biri bile 100 sene önce yoktu.
Yoktu.
Yoktu. İşte bu dünyamız bir son limana doğru gidiyor. Bu son liman mıdır? Orada tamamen boşaltacak mıdır? Çünkü yükünü aldığı noktaya ulaştığında yükünü indirecek. Geçtiği her limanda peyderpey yükünü indiriyor ve yeni yükler bindiriyor. Bu dünyamız bu noktaya geldiğinde belki de biz bunun batma noktasına geldiğimizde bir daha bir şey, bir sandal, bir gemi bularak bir başka gezegene ve başka bir yere belki de insanı göndereceğiz ve orada yeniden Adem ve Havva senaryosu başlanacak. Bu Adem tabii ki bilgi sahibidir. Donanımlı bir insandır. O kadın da donanımlıdır. Havva da bilgilidir. Nitekim Hazreti Adem ile Hazreti Havva kıssasına dikkatle baktığımızda Hazreti Adem Arafat'a düşer. Ondan önce Serendip adasına düşen Havva batıya doğru yürür. Neden batıya doğru yürüdü de güneşe doğru yürümedi? Çünkü esasında buluşma noktaları bellidir. Ne veriyor bu sinyali? Başlangıçta belki de şimdi bir taş dediğimiz bir şey. Hacer-i Esved taşı. Hacer-i Esved taşının dünya dışı bir taş olduğu biliniyor, biliyorsun. Bu atıldı.
Evet, evet hocam.
Bu bir sinyal yeriydi. Belki de önce o taş atıldı, sonra o taşa, yani o vericiye doğru X'te yürüdüler. Geldi birisi buldu Arafat. Arafa birbirlerinin biliştiği, birbirlerinin tanıdıkları, buldukları yerdir. Demek ki belki dünyamız da böyle bir senaryo ile insan yüklendi bu gemiye. Başka bir gemiye yine belki insan gönderebileceğiz. Bunlar Allah'ın ilmindedir. Tam bilmiyoruz. Bizim yürüttüğümüz tahminlerdir. Yani Yasin suresinde işte diyor ki ve ayetul lahum enna hamalna zurriyetahum fil fulkil meşhun. İşte onlara bir delil daha. Biz onların şeylerini, onların zürriyetini, çocuklarını filki meşhuna bindirdik. Ve halakna fil zurriyetin fil miskin fi hamalna zurriyetin fil fulkil meşhun. Yani eğer biz dileseydik onu batırırdık diyor. Yani Vardırmazdık oraya. Gönderdiklerimizin efendim işte diyelim ki şimdi şeyde varmış galiba Jüpiter'in bir uydusunda bundan 3-4 milyon yıl önceki dünyaya benzer bir görüntüler varmış. İşte yanardağlar var, kutbunda şeyler var. Oraya gider miyiz gitmeyiz miyiz ben bilmiyorum. Ama buradaki macera bitiyor. Bu macera bitecek. Yani sonradan gelecek bu Adem buradan mı teşekkür edecek yeniden başka bir yere mi göndereceğiz onu bilmiyoruz. Ama bu nesil bitiyor ve insan bunu kendi eliyle bitiriyor. İblisin ilhamıyla, iblisin ihvasıyla insan kendi kendine ihanet ediyor. Duracağız, durduracağız fakat herhalde bütünle durduramayacağız bunu. Öyle görünüyor.